Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Suya bakın maşallah. Ne yağmış arkadaşlar. Her yanı çamur çırpı. Davar gidiyoruz. Ama bakın. Acayip yağmış yollarından su. Maşallah. Ortalık yeşeriverdi bir anda gene. Ama rüzgar durmuyor ya. Gece ala rüzgarlı, ala yağmurlu. Havuzlar oluşmuş baksanıza. Güzel yağdı ya. Kar yağmadı. Hey! Ama rüzgar durmuyor. Rüzgar çok şiddetli. Şurayla araba yolu. Buradayla araba kalır gelir keyle. Kırmızı çamur baksana da su olmuş. Gitmez buradan arabayla. Ya geçenden zor gittim ben buradan. Araba zor gider. Çıkla kırmızı çamur. Kalır burada, gitmez ana. Bu hava şu şeyde gitmez. Çıkla çamur ya. Ama güzel yağdı cidden. Hatta biri bayağı zor gitmiş. Dün herhalde bu, dünün izi. Bir de öte yolda var zaten. Öte yoldan gidilir. Buradan da gidilir de öte yol çamur olmuyor. O kadar. Bu kadar çamur olmuyor. Burası su birikiyor. Tam kenara su birikiyor. Zor gitmiş. Hey ya! Davarlar saldım. Koyaktan dikildi. Yaysınlar bakayım. Karınlarını doyursunlar davarlar da. Rüzgara bakın, şiddetli hale. Hızını devam ettiriyor rüzgar. Açık gösteriyor sözde bugün ama sonra gene yağış diyor. Bakalım bakayım. Alaş! Oğlum! Alaşla karabaş var. Yenikler gelmedi. Keratalar orada oynaşarak kaldılar. Şey de yok. Şu büyük şey de gitti gayrı. Koca şeyle ala şey, bir de enikler enikler gelmedi. Gene ikisine kaldık arkadaşlar. Maşallah bunlar yaşlandı ama bakıyorlar mala ya. O kadar malı gidiyorlar. Değil mi oğlum? Eniklere sorarım ben onları akşam. Nereye gelmezler bir sorayım bakayım. Geleyim demiyorlar, oynaşıyorlar orada. Davetiye bekliyor ayaklarını. Ne bileyim uyanıklar uyanıklar ama gelmiyorlar arkadaşlar. Bir İkisi, ikisi birbirini buldu mu gelmiyor. Ayrı ayrı oldu mu malı salmıyorlar. İkisi birbirini buldu mu ne bileyim oynaşacağız diye mi ne yaparlar orada? Gelmezler, dönerler. Alışırlar hasar bakalım bakayım ya. Ama tek tek oldu mu biri birini kaybetti mi geliyorlar. Da var da boğazdan iyi darandı yukarı doğru. Karabaş. Oğlum.
Görmüş şey o herhalde, köpekler soyaklamıyor değil mi oğlum? Ne olmuş bu şeyin çapıdan da çıkmış senin. Seni iyi bir kancalar da kalım size ya. Evde kancalar var arkadaşlar. Onlar da kalım olmazsa. Biz de şuradan öne çıkalım. Şu taraf yine kapkara kaldı arkadaşlar, bakın simsiyah. Köy tarafı simsiyah. Yaylıyor mallar. İyi yaylıyor bakayım. Şu taraf gökyüzü masmavi. Fırtına var daha tepelerde de. Çukurlarda duruyorum. Çukurlarda esmiyor, dokanmıyor çünkü. Arkadan geliyor fırtına. Arkadan geldik sıra kus taraflara çık iniyorum ki rüzgar dokanmasın. Buralara dokanıyor da fazla değil. Tepenin başına durulmuyor. Davarda fazla durmuyor. Hey! Görüyorsunuz daha esiyor. Hoparlörü yıkıyor ya. Uçuracak, uçuracak. Davarlar tüyle naş oluyor. Davar da depeye depeye çıkar. Arkadaş. Ay! Döksen aşağı. Çukurda demin esmiyordu. Yeah! Uçuruyor işte, uçuruyor. Köye bölün bak buradan. Aşağı doğru dökül bakayım ya. Hey! Hey! Yeah! Tepeye ne çıkarsanız. Su nasıl değişmiş ama arkadaşlar. Arabaş. Bakın mal akıyor. Geçen bu kadar akmıyordu maşallah. Etkisi olmuş. Şöyle. İyi su akıyor. Belki öbür günlerde gözlenmiştir. Öbür günlerde de çoğalmıştır. Eski yeri bura. Çoğalıyor ya sular. Hey! Hey! Arkada dört oğlak kaldı. Hey ya! Davar çimeni bulunsun. Lal yapıştı arkadaşlar bakın. Aşağı ufacaktayız. Yaylanın aşağındayız. Otunu az özlemiş. Ota hemen sarıldı kaldı. Yaylanın içine doğru gidiyor. Gitsin bakayım nereye gidecek. Az erken vakit yaylaya giderse de kıyı atır da oralarda.
Yeni aldığım teke bu da. Oğlum. Az bedenden düştü ama ya. Ne olacak? Evde kapalıymış orada. Şimdi dağa gidiyor, tırmanıyor. Yeri geliyor mal, mala yürüyor. Biri de burada bakın. Oğlum. Yaylım abi. Bunda az tüyünde kırgınlık var arkadaşlar. Geldiğimde böyle öyleydi. Uyuz mu var bir şey var ama bayağı iyileştirdim ama. Az daha iyile, iyileşiyor bayağı. Kuyruk muyruk düzeldi. Bakın kuyruk tam belli az. Sağa doğru kırgını da ucu. Şimdi beline doğru dümdüz oldu. Belinin üstüne çıktı kuyruğun ucu. Kuyruğu iyice dikti hani anlayacağınız. Yem yediler bayağı. Şu an veremiyorum da gene vereceğim yem bitti yaylada. Yeme, yem veriyordum çünkü onlara. Bedenden düşmesin diye toparlayamazlar çünkü büyük hayvan. Gerimli. Dağda mağda toparlayamaz kendini zor. Güz gününde beden düşmesin, kışa girecek ya. Yarın bir de soğuk oldu mu hiç toparlayamaz. Ondan. Hey! Hava soğudu arkadaşlar. Gene yağacak herhalde yağmur mu bilmiyorum. Ay, bulutla da hava. Ama davarın rahatına bakın. on numara. Bakın şunlardaki keyfe bakın ya. Maşallah maşallah. Keyif de bunlar da ya. Yani yeşermiş bakın nasıl belli. Baharda, bahar günü gibi. Gece yağan yağmur ayaz soğuk olmadığına. Ayaz, ayaz otu büyütmüyor ama nal büyümüş, nal yeşermiş. Davar koyun gazıyor. Kimisi yatıyor, keyif yapıyor. Biz de keyif yapıyoruz tabii onlar keyif yaparken. Biz de neşemiz yerine geliyor. Hani şöyle baktım adam hoşuna gider böyle yayıldı mı? Karşıdan poşet geliyor ama şimdi ürkütecek malı. Rüzgarla bakın bakın. Nal bakar da var. İşte poşet. Yukarı git poşet bakayım. Git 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 ha yukarı git. Davar keyfi bozulur. Adam keyiflenir arkadaşlar böyle yayıldı mı da var. Koştu mu kızar durur da. Yayıldı mı ama hoşuna gider böyle. Hem de yeşillikli oğlum böyle tamam. Tadına deyim olmaz. Bak bu Halep. Buralarda kim tinsin bakayım biraz da gayrı. Yağarsa atarız ıslanmasın. Brrr. Poşetten öptü gene ya. Aşağı doğru gidiyor. Doydunuz mu? Maşallah.
Bir güneş olsa var ya dört parmak ot olur buralarda. Güneşten olmuyor işte. Güneş güneş olacak, ayaz olmayacak. O yüzden. Ege. Arkası nerede ki bunun? Daha arkada herhalde yaylalar. Bakın arkadaşlar bulgur pilavını al pişti ya. Sobanın üstüne koyuverdim. Pişiyor. İyice kaynasın bakayım. Tereyağlı bulgur pilavı arkadaşlar. Çobanın vazgeçilmezi diyelim gari. Kolay pişecek. Soba yanıyor. Bakın şunu iyice pişsin bakayım zobanın üstünde. Vazgeçilmezimiz. Ben de bir şey almadıydık. Azık mazık almadıydık. Pişsin de iki soğan koyarız yanına. Yoğurdumuz yok ama olsun bakayım, soğanla gider yine. Vallahi zobanın üstünde güzelce pişti. Soğanları koyalım. Soğanlar da var. Soba da iyi yanıyor. İyi üşüdük bugün. Çay da kaynıyor herhalde. Çay da demleyelim bakayım. İyi gider üstüne. Bir de domates var. Büyük bayağı. Bugün ağam gelmeyecek arkadaşlar. Geç kaldı çünkü bayağı. Bugün gelmeyecek. Şunu da koyalım olmazsa. İlliz dayı vardı. on on beş malı vardı. Tek onun kaldı zaten. Başka mal kalmadı arkadaşlar. on on beş mal var. Onu götürüp gidecek. Burada, burada çelki sıyıra gelmiş. Çelkiye sıyır dedim, aradaydım. Davarın altı zıvıraydı çünkü oraya sıyırmış da yaylaya gitmiş herhalde, işiyor.
O var anlayacağınız ben. O da malını ayıracak. Domates de yumuşuyormuş. Nereden geldi? Biri getirmiş herhalde bunu. Köy domatesi mi ne herhalde? Ermiş, yeni ermiş. Bismillahirrahmanirrahim. Şşş. Akşam ezanı okunuyor. Akşam olmuş. Sıcak ama bakın. Acayip buhar çıkıyor. Az biraz erken geldik ama bir saat, bir saat oldu gelelim. Üşüdük ya. Evet arkadaşlar. Şimdi çayımızı da açacağız. Videoyu kapatacağım artık. Çaya bakın ne olmuş be. Haydi bakayım, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. İyi olmuş çay. Soba da yanıyor.